Evet, sana yavrum ne anlatayım evladım?
Kedi. Böyle hani mavi kedi var ya, mavi kedi.
Masal mı yani istiyorsun evladım?
Evet.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellelken pireler berbermiş. Günlerden bir gün kar yağıyormuş. Bir çocuk camın önünde oturmuş, elinde güzel güzel oyuncakları camdan karlara bakarken bir yavru kedi görmüş orada. Hemen babasına koşarak demiş ki, babacığım şu yavru kediyi alabilir miyim? Eve üşüyor baksana. Belli ki annesi de kediyi terk etmişti arkadaşlar. Babasının yufka yüreği dayanamayıp hemen kızım al demiş kediyi. Tabii bu ufak kızın evde iki tane de büyük pitbull'u varmış. O pitbull'ları uyutuyormuş, onları da ufakken büyütmüş bakmış. Hayvan sevgisi bu güzel kızın üzerindeymiş. Bu hayvanlara bakıyor, bir de aralarına kedi katacakmış. Köpekle kedi aynı evde olması, onları alıştırması da bir mucize olacakmış. Dararam. Tabii kediyi almış eve koynuna koymuş.
Evet. Koymuş.
Köpeklerin yanına gittikten sonra köpekler o güzel Mira kızın üzerindeki kedinin kokusunu almışlar.
Ne? Almışlar.
Almışlar. Köpek köpeğe demiş ki, köpekçe konuşuyorlarmış. Bunlar
Havlıyorlarmış. Yani benim üzerimdeki kedi kokusunu kokluyorlarmış.
kedi kokuyor burada. Mira'nın karnına gelmiş yapmışlar. Kediyi ararcasına. Tabii Mira artık bunlara söylemek zorunda kalmış. Köpeklere şöyle demiş. Köpeklerim bakın ben bir yavru kedi aldım. Evde ona bakıyorum. Buna da aramıza katmak istiyorum. Ne dersiniz?
Evet demişler.
Yapmışlar köpekler. Köpeklerin tek korkusu onlara konulacak yemek. Azalır mı azalmaz mı? Hemen babaları gelmiş. Ben size daha çok yemek vereceğim. Köpekler adeta kedinin geldiği günden beri aileyle pazarlığa girmişler. Yemek azalır mı çoğalır mı diye. Hayır, azalmayacak yemekleriniz. Bu kediyi de alın yanınıza, koynunuzda yatacak bundan sonra, üşüyor.
Size de birer büftek veriyorum.
Demiş.
Hemen onlara verdikten sonra köpekler çok hoşuna gitmiş. Kediyi de almışlar koyunlarına. Piş, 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 piş. Bunu gören Mira çok sevinmiş. Hemen babasına sarılmış. Gel yavrum. Oy, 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 oy. Aferin, aferin kızım. Çok iyilik yaptın. Çok. Bir saat sonra kapı çalmış. Zira! Mira demiş ki baba kapı çalınıyor, açayım mı? Aç kızım kapıyı, bir açıyor. Bir görmüş ki bir mavi kedi gelmiş.
Ama o kedi kötü bir kedi. İyi zannedip evine almış.
Bu pitbullları olan ev değil mi?
Ve
Miyav. Mira da demiş ki evet.
içeri ve dedi.
Benim yavrumu almışsınız.
Çünkü bakıyorduk dedim. Sen onu bırakmışsın dedim.
Morali bozuk mu?
Çok bozuk morali bizde yaşıyor.
O zaman bana geri verin.
Tamam, evimizde.
Ama babası gelmiş demiş ki bana bak mavi kedi. Bir daha bu kediyi dışarı karlarda soğuklara atmayacaksın. Onun karnını doyuracaksın. Gerekirse ben sana her gün süt, her gün et, her gün bal, yağ, peynir vereceğim.
Her şeyi vereceğim. Kapının önüne geç.
Tamam ya, verin benim yavrumuz demiş.
Tamam, ben geçiyorum.
Al diye Mira uzatınca kedi hemen yavrusunu koklamış. Ay, miyav, bu kangal, bu pitbull kokuyor. <laughs> Baba.
Pitbullların arasında yaşamı yaptı.
Ha, ondan mı?
Evet.
Ay, ben de sizin çok kötü kalpli sanıyordum. İyi kalpliymişsiniz. Ben de sizin kediniz olabilir miyim demiş annesi.
Olabilirsiniz.
Ama nerede yatacaklar onlar?
Size yuva yaptık, o da yatın.
Tamam. Beni pitbulllarla tanıştırır mısınız Mira?
Evet, iki pitbulllar. İkisi de erkek, siz de kız mısınız?
Evet, ben şimdi gel çağır bakayım.
Gelin.
Pitbullları çağır. Gel bak. Bu kim?
Annesi on.
Mavi kedi, mavi kedi.
Isırayım mı? Isırmadı.
Hayır, ısırma.
Neden? Bunu da mı aldık yoksa?
Çünkü bu bunun annesi. Bak kedi, onları yuva yaptık.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Sen konuş. Efendim? Ha tamam kızım hadi.